Yusuf kardeş.
Kim var orada? Kim var orada?
Dur öylece. Dinle beni. Diyeceklerim var.
Kimsin sen? Yüzünü göstermeyenden kardeş mi olur?
Ayşegül iyi. Merak etme.
Ayşegül mü? Nerede o? Sen nereden biliyorsun iyi olduğunu?
İlker'e gelince sağlam çocuktur. Eğer o Yılmaz hain diyorsa haklıdır.
Ben de İlker'i bırakacak değilim. Ama bütün deliller aleyhinde.
Akif Emir'in emaneti sendedir Yusuf. Ekip bir sana emanet. Kanınla, canınla muhafaza et. Emanete hıyanet etme Yusuf.
Hey! Hey! Dur!
Ne yapıyorsun be abi?
Seninle dövüşmeye gelmedim.
Öyleyse çıkar maskeni.
Kusura bakma. Bugün değil.
Öyleyse sen de kusura bakma kardeş.
Derdim seninle dövüşmek değil. Bırak peşimi.
Evime kadar geldin. Bıraksam ayıp olur.
Yaman adammışsın.
Sen de hiç fena değilsin Yusuf. Dedikleri kadar varsın.
Böyle yaman dövüşen adam hiç o maskenin arkasına saklanır mı?
Kader bu. Emir. Maskeyi çıkartsam kimse gerçeklere inanmaz.
Kusura bakma kardeş. Ben yine de o maskeyi alırım. Gerçeklere tahmininden daha fazla dayanıklıyım.
Açsana. Önemlidir belki.
Arayan beklesin.
Ekip bir beklemez Yusuf. Bana müsaade.